Usulca annemin odasına giriyorum. Oda nedense karanlık. Perdeyi açıyorum. Oda bir anda ışılıyor. Ay ya ışılıyor ne yani? Oda bir anda ışıkla doluyor. Evet şimdi oldu.
Ne oluyor Ayça?
Ne oluyor diyor annem. Ne haber anne diyorum.
Aşkım, iyi misin?
Diyor annem şaşkın bakışlarla. Ben de çok eğleniyorum.
Aşkım, keser misin artık her ne yapıyorsan?
Yazı yazıyorum işte. Yani ilk önce kaydediyorum, ondan sonra da yazıya geçireceğim. Nasıl fikir?
Hı. Aa, güzelmiş.
Annem fikrimi beğeniyor.
Hı. Her şeyi kayda mı alacaksın artık yani?
Evet. Yani sonra da yazıya geçireceğim. Yoksa unuturum, diyor Ayça.
<laughs> Tamam, anladım. Uzatma artık.
Niye kendini kapattın odaya? Ne oldu?
Hiç. Hiçbir şey olmadı. Belki de sorunum bu. Neyse boş ver sen bunu aşkım. Ne yapıyoruz aşkım?
Şimdi buraya oturup konuşacağız.
Merdivende.
Evet, otur hadi lütfen. Otur.
Niye oturuyoruz biz şu anda merdivende anlamadım.
Hocam öğretti. Ne zaman canımız sıkılsa buraya gelip oturuyoruz. Ve gerçekten çok iyi geliyor. Vallahi bak, şimdi sana da çok iyi gelecek.
Hı. Merdiven neyi halledecek acaba?
Özel konuları konuşuyoruz burada. Şimdi seninle de öyle yapacağız.
Personelin önünde.
Yani fısıldarsak duymazlar.
Odaya geçersek fısıldamak zorunda kalmayız.
Ya anne, sen busun işte. Anlamıyorsun bazı şeyleri. Merdivenin olayı bu.
Peki. Tamam. Ne konuşacağız?
Nasılsın anne? Kalbin nasıl mesela?
Kalbim mi nasıl?
Evet. Merdiven konuşması bu. İçinden geldiği gibi her şeyi anlatacaksın. Bir kez olsun yap bunu anne ya.
Neyi yapayım?
Bana gerçekten nasıl hissettiğini söyle. Beni avutmaya ve kandırmaya çalışma. Konuş benimle ya.
Peki. Okey. Soru neydi? Kalbin nasıl?
Evet.
Ayça'cığım, benim kalbim şu anda bilmiyorum. Hani bir çift eski ayakkabın vardır ya. Böyle dolabın bir köşesinde duruyordur. Artık giymiyorsundur ama atamıyorsun da çöpe nedense. İşte benim kalbim de öyle. Kullanılmış ve yorgun. İkinci el gibi bir şey yani.
Hocam bu ayakkabı örneğini duysa çok beğenirdi.
Hocam beni pek beğenmiyor Ayça.
Sen onu seviyorsun ama değil mi?
Hayır, öyle tek taraflı olmaz o. Yani o eski ayakkabının sadece bir tekini giymek gibi olur. İşte.
Örnek şimdi biraz daha acayip oldu ama ben tam olarak anladım mı emin değilim.
Ben de aşkım. Ben de emin değilim. Hiçbir şeyden.
Piraye. Piraye. <laughs> Piraye, neredesiniz ya? Sizi arıyordum. Kapıyı açık bırakmışsınız. Soğuk girmiyor mu içeri? Ha? Çok soğuk hava. Merdivende ne yapıyorsunuz böyle anne kız?
<laughs> Bir anda 30 soru sordum be adam.
Ve adam mı?
Ay Allah'ım ya.
<laughs> Gene ters tarafından kalkmış galiba.
Cenk'cim, senin geleceğinden haberim yoktu.
Sürpriz yapmak istedim çünkü sana reddedemeyeceğim bir teklifte bulunacağım. Ya dün akşam abi Mona Lisa'ya bakıyorum. Mona Lisa tablosuna bakıyorum.
Cenk, şu abi lafını kullanmasan ya ne olur.
Abi mi? Abi mi dedim ben? <laughs> Vallahi özür dilerim. Bazen öyle ağzımdan kaçıveriyor.
Bence ağzından böyle bazen kaçmıyor. Ya senin sohbet anlayışın bu. Herkesle kan kanla konuşur gibi konuşuyorsun. Herkesle aynısın yani.
Herkesle aynı mıyım? <laughs> Yok, hayır, hayır. Kesinlikle katılmıyorum. Öyle bir şey yok. Piraye, galiba bu benim maskem. Ve o maskenin arkasında yani çok kırılgan bir kalp saklıyor.
Hı. Eski ayakkabılar.
Hı? Ne anlamadım? Nasıl?
En son Mona Lisa'ya bakıyordun.
Ha evet Mona Lisa'ya bakıyordum. İnan bir saatten fazla baktım. Yani o tablonun biliyorsun bir türlü gizemini çözemediler. Gülümsüyor mu, ağlıyor mu, güzel mi, değil mi? Acayip çok etkileyici ya. Yani her bakan onda bambaşka farklı şeyler görüyor.
Evet. Sol.
Yani sonunda şunu keşfettim. Ben Mona Lisa'yı sana benzetiyorum. Evet yani senin de gizemini bir türlü çözemiyorum. Ama sana bakmadan da duramıyorum.
Bak Cenk ya.
Ya Allah aşkına ne olur, ne olur lütfen bak. Bak teklifim şu ama yalvarıyorum sana Piraye. Bak bu sefer yalvarıyorum. Kabul et, hayır deme, tamam mı? Bir yere gideceğiz.
Nereye?
Şehir dışına. Hafta sonu için. Ha, konsept şu, çok basit, çok keyifli bir konsept. Meet and wine. Meet, et aynı zamanda böyle hani tanışma, karşılaşma anlamında vurgulamışlar. Acayip şık bir hareket değil mi ya? Çok hoşuma gitti benim. Dilara biliyorsun. Dilara'nın kocası organize ediyor. Dilara var ya bizim Dilara, Dilara İkizdereli. Hatırlamadın mı?
Evet biliyorum.
Hah, işte onlar. Aslında her hafta sonu başka bir şehirdeler. Geçen hafta Kapadokya'ya gitmişler. Acayip keyifli geçmiş. Tabii ki ben sana söyleyemedim. Neden? Çünkü hiçbir teklifimi kabul etmiyorsun. Bu arada sadece iki dost gibi. Tamam mı? Sadece iki dost gibi. Gideriz biraz, konuşuruz, sohbet ederiz. Biraz işte bir şeyler konuşuruz. Gezinin sonunda ne olup ne olacağımıza ya da ne olmayacağımıza kesinlikle karar vermiş oluruz. Tabii duygusal konuşmalardan sıkılırsan işte konuşabiliriz ki bence kesinlikle konuşmalıyız.
Konuşmalı mıyız? Ne gibi?
Evet, iki dost gibi. Lütfen bak yalvarıyorum sana. Bu sefer hayır deme. Bunca yılın hatırına hayır deme lütfen. Piraye lütfen. Piraye ne olur ya. Bak bu sefer kabul et. Bak çok eğleneceksin. Lütfen, lütfen, lütfen. Ne olur kırma beni. Hadi be. Bu sefer evet de.